Sevgili Erzinli hemşehrilerim, bu kutlu günde kardeşiniz Ali Türk'ü yalnız bırakmadığınız, bu toyumuzu paylaştığınız için hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz. Liderimiz Sayın Bahçeli'nin vakarı, bilgeliği ve önderliğinde Milliyetçi Hareket Partisi'ni iktidara taşımak için aziz Türk milletinin, dünya Türklüğünün önderi olan aziz Türk milletinin son dönemlerde çekmiş olduğu cefayı, ezayı, buradaki başarısızlıklarımızdan beş yüz milyon Türk'ün dünyada katledilmesine göz yummamak için, ülkemizdeki adaletsizliklere, haksızlıklara son vermek için sizlere güvenerek elimi değil başımı taşın altına koydum ve yirmi beşinci dönem milletvekili seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday aday oldum. Sizlerin sayesinde inşallah yedi Nisan'da gerçekleşecek olan aday adaylığı sıralamasında yerim ne olursa olsun bin dokuz yüz altmış sekizden beri ülkücü olan Ali Türk, Milliyetçi Hareket Partisi'nin muvaffakiyeti için elinde gelen her şeyi eksiksiz olarak kendisi birinci sıradaymış gibi yapacaktır. Eğer Allah nasip eder, meclise girmeyi başarabilir isem, başta Erzin'imiz olmak üzere ülkemizin bütün sorunlarına duyarlılık göstereceğiz. Seçimlerde Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidara yürüyeceğine inancımız tamdır. yedi Haziran seçimlerinde çok düşünerek, çok değerlendirerek ve bir reylerinin ne kadar kıymetli olduğunu, bu reyleriyle bu ülkenin kaderini değiştirmeye nasıl muktedir olduklarının bilinci içerisinde çok iyi hesap ederek ülkemizin bir daha seçim görmeme tehlikesini de asla unutmadan çok dikkatli rey vermelerini ve Milliyetçi Hareket Partisi'ni iktidara taşımalarını rica ediyor. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.